Selam dostlarım, ben Emre. Bugünkü videomda 666 olayıyla hakkında bilgiler vereceğim. Sizlerden de güzel bir ilgi bekliyorum. Bu kanalda gizemli videolar, hikaye videoları, podcast, daha bir sürü içerikler bulunmaktadır. Aşağıdan girip abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz ve yorumlara da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Selam, ben Emre. Arkadaşlar bugün çoğunuzun bildiği bir gizemimden bahsedeceğim. Ama bazılarınız da bilmiyor olabilir. Bugün 666 veya 6666 olayını açıklayacağım. YouTube'da bu belirli belirli linklerle oluşmuş linkler bulunmaktadır dostlarım. Bununla alakalı bir sürü videolar çekilmiştir ama hiç kimse bu gizemi çözememiş. Dostlarım 2005 yılında YouTube'da belirli bir link sistemi vardı. Çok fazla kanal yoktu ve beta programındaydı. 2005 yılında yani gidip de bir insan bir kanala isim veremiyordu. Ne zaman da kayıt olduğu o zaman veriliyordu. Yani mesela ben 2000. kullanıcıyım. Bana 2000. ismim de 2000 oluyordu. Linkim de 2000 oluyordu. Yani URL sistemi yoktu dostlarım. Bu yüzden kanalların linkleri yoktu ve 666'yı da alıyorlardı. 6666'yı da alıyordu dostlarım. Sadece saçma bir olaylardan ibaret olduğu kesindir. Ve göstereceğim görsellerde 111. kullanıcı da var, 1. kullanıcı da var. Ve hepsi de birbirlerine tarihleri olarak bağlantılı olduğunu görebilirsiniz. Bu olay 100.000'e kadar, hatta 50.000'e kadar gidiyor. Beta yani YouTube'un tam beta aşamasıdır. Ve zaten beta aşamasında da test kullanıcılar çıkmıştır. 666 hesabı ise saçma bir nedenden dolayı neden kaldırılmıştır? Deep Web'teki videoları bazı kanallar atabiliyor dostlarım. Bu arkadaşlar sürekli sizleri korkutmaya çalıştığı için YouTube'un da bir telif politikası falan yoktu. Olduğu sürece de adamlar istediği bir şekilde rahat bir şekilde videosunu atıyordu. Ama YouTube bunu belirli bir politikadan sonra güncelledi dostlarım. Şimdi beyler ve bayanlar, sizlere şunu söylemek istiyorum. YouTube'da biliyorsunuz ki watch'ı siliyoruz, şey yapıyoruz ama yine de o IBC midir, IMC midir? Evet, vah yazıyorum mesela. IHP diye bir kullanıcı çıkıyor dostlarım. Bu IHP adlı kişi arkadaşlar zamanında YouTube'daki ilk link sistemi, yani link sistemi geldiğinde IHP adlı kullanıcı watch linkini almış bulunmaktaydı. Ve sonradan bile bu YouTube bunu kaldırsa bile YouTube'da bir bug'tır dostlarım. Bu bug'a girdiğinden dolayı saçma bir link olayı, videolardaki watch sistemi çünkü sonradan değişti. Videolardaki kısımlar bile IP sayılarıyla oluyor dostlarım. Bu sayede de YouTube artık bunu değiştirdi. YouTube bunu değiştirdikten sonra da zaten saçma bir kanal haline geldi ve saçma sapan yok şeytanın kanalı, yok bunun kanalı, yok şunun kanalı. Arkadaşlar böyle bir kanıya varılamaz. Çünkü böyle bir kanıya vardığınız zaman saçma bir konudan ibaret olduğunu görüp artık beyninizin aydınlanması gerekmektedir. Bir konu daha konuşmak istiyorum. YouTube'daki bazı kanallar mesela nasıl söylesem, bazı kanalların beni eleştirdiğini görüyorum. İlk podcastlerim arkadaşlar bunlar. Daha kendimi bir sürü geliştireceğim. Bir süre daha geliştirmeyi düşünüyorum. Şu an anlık olarak konuşuyordum. Başlarda Metin olarak konuşuyordum mesela. Metin olarak konuştuğum zamanlar enerjim yoktu. Sadece sizlere diksiyonlu bir şekilde konuşmuyordum dostlarım. Şu şekilde robot gibi sizlere bir olaydan bahsediyordum. Olaydan bahsettiğim sürece de zaten insanlar diyordu ki aa sıkıcı bir kanal, aa ben izlemeyeyim, aa şöyle olsun, aa böyle olsun. Gerçekten haklısınız bu konuda dostlarım. Bir dahaki seferinde kendimi değiştirmeye düşünüyorum. Aleoxide olayını da zaten bugün açıklamış bulunmaktayım. Yani siz izlediğiniz tarihte dün olacak. Yarın bu video kanalda olmuş olacak dostlarım. Başka videolarımda ve bana destek vermek istiyorsanız gerçekten kanala abone olabilirsiniz. Yorumlara da düşüncelerinizi yazıp videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bana tek yapacağınız şey bunlardan ibaret. Bunları da yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten benim bir gelir kaynağı amacıyla YouTube'a başlamıştım yok. Bir kitlem olsun, beni anlayan birileri olsun diye ben YouTube'a video çekiyorum ve diksiyonlu bir şekilde sizlere bir podcast sunuyorum. Bu kadar. Bundan ibarettir. Başka videolarımda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın. Bay bay.